Hocam yurt içi, yurt dışından ve gerekse de İstanbul'dan yoğunlaştırılmış eğitim hakkında bilgi için beni arıyorlar. Ben bilgi veriyorum ama birinci ağızdan vermek daha uygun olur. Bilgi verebilir misiniz bu konuda hakkında?
Şimdi dersimiz tam bunun için uygun bir tahta. Bunun üzerine zannedersem sen de hazır video çekmek istedin. Yeni başlayan bir gruba ders içeriğimizi, Üsküdar Makam Atölyesi metodumuzun ne olduğunu ve geçeceğimiz makamları anlattığımız bir hazır tahta var. O zaman bunun üzerinde bir yıllık eğitimimizi bir ayda yoğunlaştırılmış bir eğitimde nasıl yapabiliriz bunu anlatayım hızlı bir şekilde. Şimdi öncelikle bunu çok tavsiye etmiyorum, bunu net söyleyeyim. Eğer İstanbul'da oturuyorsa bir kişi haftada 2 saat süren bir dersi almalı. Sonra o dersi özümsemeli teorisiyle, şarkısıyla, ilahisiyle, beytiyle, Kur'an tatbikiyle, bütün formatlarıyla. Ondan sonra öbür hafta gelip bana onu okumalı, ben de onu düzeltmeliyim. Ama tabii bu avantajının yanında dezavantaj getiren bir şey. Mesela bir hafta çalışmıyor öğrenci, diyor ki nasıl olsa bir hafta sonra ikisini birlikte daha iyi çalışırım. Onun da dezavantajı var. Bazı işlerde böyledir. Bir şeye çok yoğunlaşırsınız, çabuk elde edersiniz. Benim mesela UDU öğrencilerim var. Kimisi günde 8 saat çalışıyor, yoğunlaşıyor. Kimisi de 8 günde 1 saat çalışıyor. Yani bu kişiden kişiye değişir. Yani bir aylık yoğunlaştığınız eğitimi bir senede alandan da daha iyi istifadeli bir süreç geçirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Benim açımdan değişen bir şey yok. Şimdi gelelim şuraya. Ders içeriğimiz şu arkadaşlar. Öncelikle gelen arkadaşlarımıza nazariyat, yani teorik bilgiler, solfej yani nota bilgisi, ses kontrolü, şan teknikleri, nefes egzersizleri, nota değerleri. Yani solfej, ben genelde arkadaşlara derim ki öğrencilerime makam teori ve solfejden ibarettir. Teori bir şeyi bilmektir, solfej de onu yapabilmektir. Maalesef bazı insanlar bunun kulakla geliştiğini sadece zannediyor. Teorik olarak onu görmeniz, ne yaptığınızı navigasyon gibi bilmeniz, sonra da onu yerine getirmek için solfej eğitimi iyi almanız lazım. Bizde solfej çok hani bu arada Instagram sayfamızda da çok solfej paylaşımları görüyorsunuzdur. Solfejimizi muhakkak geliştirmeliyiz ki doğru ses baskıları elde edebilelim. Usul, ritim duygusu, zaman kalıpları. Ritim duygusu olmayan insan askerde bile yaylalar yürüyemez. Bir konser dinlerken doğru alkış yapamaz. Ray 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 ray. Ritim duygusu olmayan hani imam müezzinler de geliyorlar buraya. Kur'an-ı Kerim'i doğru okuyamaz. Niye? Çünkü bir ayet içerisindeki medlerin hepsinin eşit sürede uzatılması, Bir yerde ya, biraz ileride yine bir munfasıl geliyor. İkisini dört elif uzatmak bir ritim duygusu gerektirir. Birisini uzun birisini kısa kestiğiniz zaman bütün oradaki tatlılık, lezzet gidiyor da farkında değilsin. Yani usul çokça lazım bize ve bolca seyir zenginliği. Yani Üsküdar'ı gözü kapalı gezebilirim ben. Neden? Çünkü burada çok dolaştım ben. Ama Üsküdar'ı bilmeyen birisi bu sokaklarda yani tedirgin tedirgin yürür. Bir makama girdiğinizde o makam her neyse o makamı çok iyi uygulamanın yolu o makamda bolca seyir zenginliği elde edeceğimiz şarkılar, ilahiler, beyitler, tatbikler lazım. Şimdi ben şurayı bitirdim size aslında. Dersimizin içeriği nazariyat, solfej, usul ve repertuar şeklinde geçiyor. Sonra da makam, Üsküdar Makam Atölyesi. Makam olduğu için atölye. Atölyede tezgaha makamı yatırıyoruz. Ondan sonra kesiyoruz, biçiyoruz, açıyoruz. Ondan şed makamlar, mürekkep makamlar, o makamın bütün formlarda. Bakın buraya konservatuvara hazırlanacak öğrenci de geliyor. İmam müezzin de geliyor, ev hanımı da geliyor, doktor mühendis de geliyor. Yani sesini kullanmak isteyen insanlar makamsız. Makam eşittir ahenk. Makam eşittir kalıp. Bir kalıp içerisine giremezsiniz. Makam eşittir her şeyden önemlisi duygu. İnsan duygusal bir varlık. Makina değiliz. Nasıl ki şiir yani alfabe bizim duygularımızı kağıda döküyor. Makam da bizim duygularımızı ses şekliyle karşı tarafa iletmemizi sağlıyor. O zaman biz bir kalıba, bir ahenk ortaya çıkması gerekiyor ve duyguya girmemiz gerekiyorsa Üsküdar Makam Atölyesi bir metot geliştirmiş. Yani yılların benim hani beyin zonklatmalarım neticesinde bana gelen öğrenciye ben makamı nasıl öğretirim? Makamımız Nihavend, makamımız Uşşak, makamımız Rast. Her ne olursa birazdan onları anlatacağım. 8 temel ana makam üzerinde çalışırken 40 makamı öğreniyoruz. 8 temel ana makamı öğrenirken 40 makamı öğreniyoruz. 40 makam. Sonra da bunlara birkaç tane daha ekliyoruz. 45 makam. Yani bu yoğunlaştırılmış eğitimde 45 makam öğreniyor öğrenci.
Hocam bu 45 makamın hepsini uygulayabilecek miyiz peki yoğunlaştırılmış derste?
<laughs> Güzel bir soru da <laughs> yani keşke elimde öyle sihirli bir değnek olsaydı. Yalan. Tamam mı? Onun için geliyorsanız tabii ki gelin. 45 makamdan sizde 5 tane kalsa kârdır diye düşünmeniz lazım. Ama tabii ki 45 makamı teorik anlamda, makamların oluşumu anlamında hepsini öğrenebileceksiniz. Ama o 45 makamı uygulama derken benim asıl amacım bakın burada gördüğünüz 8 temel ana makamı öğretmek. Uşşak, Rast, Sabah, Hicaz, Segah. Hani bu biz Buseliktir ama ondan çıkmış da ve boynuz kulağa geçmiş bir nihavent, Kürdi ve Çargah. Şimdi bu makamları güzel bir şekilde uygulayacağınızın hani tabiri caizse garantisi Verebiliriz. Ama hani olur ki bir insanın çok altyapısı yoktur, çok ciddi üzerinde uğraşmak gerekir. Kaportacı dostum var, geçen arabayı götürdüm. Hocam diyor, sen de benim işi yapıyorsun diyor, sana insanlar geliyor diyor. Ben diyor bazı araba geliyor diyor, o arabayı böyle bir iki çekiş darbesiyle düzeltiyorum. Kaportacı. Bazı araba geliyor, bayağı bir onunla 2 saat uğraşmam gerekiyor. Bazı araba geliyor, motoru, şasi, her şeyi indirmem gerekiyor falan. Şimdi buraya gelen insanların seyir zenginliği, işte bu çok önemli mesele. Repertuarı yok, seyir zenginliği yok, altyapısı yoksa o kişinin bir ayda alacağı mesafeyle bir başkasının alacağı mesafe bir olmaz. Onun için 8 temel ama ana makamı ama beyitleriyle çok ciddi uğraşacağımız için uygulayabileceksiniz. Ama 45'inin hepsini Isfahan'ın Nişaburu, Neveseri, Nikrizi vesaire tanıyacaksınız. Aa, bu ne kadar güzel bir renkmiş diyeceksiniz. Bazılarını da aşina olduğunuz için yapabileceksiniz. Ben onu zaten kursun amacı o. Hızlandırmak. O bilgiyi hızlandırmak. Ben onun için elimden tabii geleni yaptığımı görüyorsunuz. Yapacaksınız ki bu kadar güzel öğrencilerimiz var. Ama çok içerisinden de az da yapıldığında çok ciddi bir istifadeyle ayrılmış olacak.
Hocam bir de seyir zenginliği çok olan öğrenciler başka bir seviyeden başlayacak yoksa seviye olarak?
Yok, yok. Şimdi biraz önce de aradı bir dostumuz. Gayet güzel icra yapıyor ki bazı öğrencilerimiz var. O seste birinci olmuş. Bazı öğrenciler var TRT'de başarılı olmuş. Bazı öğrencilerimiz var müzik öğretmeni. Bazı öğrencilerimiz var konservatuvar okumuş. Bazı öğrencilerimiz var hiç sıfır. En son geçen bir yeni grup açıldı. Dedim ki sesinle ilgili ne yaptın? Hani tanıyayım, ona göre yükleme yapayım. En son dedi şöyle 40'lı yaşlarda birisi. En son dedi ilkokulda mini mini bir kuş konmuştu okumuştu. <laughs> Şimdi bununla uğraştı, onunla uğraşmıyor olmaz ama şöyle dersi biz ortaya yapıyoruz. Herkes seviyesine göre istifade ediyor. Ne seviyesi yüksek olan sıkılıyor. Çok ciddi notlar ve bilgiler alıyor. Ne de seviyesi çok hani sıfır olan ya bu bana çok ağırmış vazgeçeyim diyor. Yani herkes mesela birisi o makamı %60 icra edebiliyor. Makam işi böyledir yani. Yani Hicaz makamına girdin. Birisi o Hicaz makamını %60 oranda güzel icra ediyor. Birisi 80-90 oranda icra ediyor. Ama herkes ediyor. Yani o makamı yapamadı, kötü oldu değil de herkes ki kaldı ki 20 yıllık kariler de böyledir, sanatçılar da böyledir. Birisi çok güzel duygu veriyor, muhteşem dinliyorsunuz, bitmesin istiyorsunuz. Birisi de yani yine makamı uyguladığı halde çok iyi okuyamayabiliyor. Bunlar oluyor zaten. Evet.
Hocam peki yaş olarak herhangi bir yaş meslek kısıtlı?
Yok. Ne yaş, bu iş öyle, ne yaş, ne seviye, ne meslek, bir şey yani 12 yaşın aşağısı için ayrı program uyguluyoruz ama 12'den insan seslerini kategorize ediyoruz ya, o kategoriye göre ders yapmıyoruz. Çünkü bütün insanlığın seslerine uygun olan 4 ses eğitimi yapıyoruz. Onların hepsi Ben de siz rahat olun. Yani gelen kişilerin hepsini ses anlamında hem çok tizlerde 3. oktava doğru çıkan hem çok peslerde en alt oktavda gezen makamlarımız var. Mesela Bestenigar sizi ister istemez aşağı çekiyor. Sultaniyegah aşağı çekiyor. Makam işi öyle güzel bir iş ki arkadaşlar. Yani bazı makamlar peslerimizi geliştiriyor. Bazı makamlar tiz. Biraz önce giden bir grubumuz vardı. Muhayyer Kürdi, yani tizleri gelişti. Yani bazıları var işte Kürdili Hicazkar'ın o tiz oktavlarda dolaşması. Bunların hepsi ders içerisinde çok rahatlıkla anlaşılacak. Yani gereğinden fazla açıklama yaptık bence. Celal, yavaş yavaş kapatalım. Yani 1-2 dakika dedik lütfen. Evet, başka soru var mı?
Hocam makamlar, geçeceğimiz makamları.
Geçeceğimiz temel ana makamlar bakın. Uşşak, Rast, Sabah, Hicaz, Segah, Nihavend, Kürdi, Çargah. Bu 8 temel ana makam. Bunlar tabii ki temel ana makamlar değil. Çünkü temel saydığımızda Nihavend değil de Buselik'tir temel olan. Ama bunlar çok yoğunlukla kabul görmüş, insanlar tarafından uygulanan, mesela Kur'an-ı Kerim tatbikinde çok uygulanan, bütün dünya karilerinin uyguladıkları ve muvaffak oldukları. Ondan sonra bir yerde bir şey çalacaksınız, söyleyeceksiniz. Budur yani, bir Kürdi'ye gireceksiniz, Nihavend'e gireceksiniz vesaire. Bu temel ana makamlarla birlikte mesela Uşşak derken Beyat-ı Hüseyin'i, Muhayyer, Gülizar, Karca ve nokta nokta hepsini saymayayım. Mesela Segah aleminde Hüzzam. Şimdi benim albümde 10 şarkımın 6'sı Hüzzam. Şimdi Hüzzam'ı değil de Segah'ı yazmışım. Ama Hüzzam onu geçmiş, yani Hüzzam derdi. Mesela burada diyelim ki Kürdili Hicazkar. Kürdili Hicazkar varken sadece Kürdi tamam güzel ama genişliğine doğru gideceğiz. Tamam mı? Çargah işlerken mahur ve acem aşıran güzelliği. Nikriz ki, yani Hicaz tamam Hicaz ama Hicaz'ın altına bir ses koy, Nikriz. Niye koymayalım? Hicaz'ı öğrendik. Hicaz'ı öğrendik. A, la, si, do, re, re, do, si, la. Bir ses koy altına. La, si, do, re, re, do, si, la, sol. Ra, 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 ra. Güzel eserler geçeriz onunla. Nikriz de cepte olur. Aynısı. Nasıl ki uşşak dörtlünün altına bir ses koyuyorsun, ne oluyor? Uşşak dörtlü. La, si, do, re, re, do, si, la, la, re, do, si, si, la, la, do, si, la, la. Şu an uşşak oldun. Altına bir ses koy. Rast. La, si, do, re, re, do, si, la, sol. Sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. La, si, do, re. Uşşak hiç rast aklına gelmiyor. Bir altına ses koy. İşte altına ses koymayı bilmek teori, onu yapabilmek solfej.
Olayımız bu. Yani bunun dışında zannedersem soru yoktur.
Hocam bir de çok sorulan bir soru. Tabii bu 45 makamı alıyoruz, bu eğitimi alıyoruz.
Evet.
Ama hem öğrenci hem imam arkadaşlarının bu ücret hakkında.
Oraya girmeyelim hiç. <laughs> İşte oraya girmeyelim, tamam mı? Orası beni aşıyor. Çünkü bu iş dolarla oluyor arkadaşlar. <laughs> Dolar yükseldi.
Hocam fiyatı yüksek buluyorlar.
Şimdi, evet.
Acaba o konu hakkında.
Şimdi net bir şey söyleyeyim gerçekten. Burada biz bizeyiz. <laughs> Biz bizeyiz. Şöyle net bir şey söyleyeyim. Bu iş para için olsa ekmek çarpsın, duvar çarpsın, pencere çarpsın, bu işi yapmam. Ses gidiyor şu an, bak ses yorgunluğu var falan filan. Bu iş içerisinde eğer şan barındırıyorsa, ki şancılar beni affetsinler, makam eğitimi şansız olmaz. Ben Iona Ionescu'dan şan eğitimini bunun için aldım ve bu teknikleri onun için derse paylaştırarak aktarmaya çalışıyorum. Yani sen tiz seslere geldiğinde kafa sesi yapmayacaksan, yani damağını kubbeleştirmeyeceksen, alt çeneye doğru gidip de yani göğüs sesini, hançere sesini, maske sesini, kafa sesini ayırt etmeyeceksen, bazı makamların istediği ne tizliklere ulaşabilirsin ne pesliklere. Onun için içinde şan eğitimi var. Biz 40 derste şanın eğitimini vermiş oluyoruz. Sırf şan gözüyle baksan, ücretiniz nedir onu da bilmiyorum. Çünkü bana ne kadar geliyor bilmiyorum. Şan eğitiminin ücreti sadece bence bu ücrettir. Kaldı ki bu makam ücreti, nota, solfej. Bazı insanlar gelip sadece notasının solfejini geliştirmek istiyor zannedersem sizin ücretlerde. O açıdan bir de şöyle bakacak olursanız yoğunlaştırılmış bir ay bir senelik eğitimi veriyor. Yani bir senede her ay küçük küçük ödemeleri bir anda vermiş oluyorsunuz ve bunun da bir bedeli var.
Hocam bir sene
Saatliğe çok tabii bu konu hani ben de üzüldüğüm için hani hakikaten öğrenci geliyor falan, yardımcı olmak istiyorum. Saatliğe vurduğunuzda çok çok komik olduğunu net görüyorsunuz. Çünkü bir ders 2 saat sürüyor.
bir de bir senelik eğitimi bir ayda alabilmemiz için nasıl bir tempoda dersler olacak?
Şu, yani gelen kişi, hani yine sen bana sormuştun bunu, muhtemelen sorular içerisinde var ya da unuttun. Konaklama diyorlar. Mesela yurt dışından geçen birisi geldi Almanya'dan.
Evet.
Almanya'dan geldi, eğitim aldı gitti. Sivas'tan haftalık gelen giden var. Ne bileyim Bursa'dan var vesaire vesaire. Bazıları diyorlar ki bir ay güzel, kısa bir dönem. Geleyim İstanbul'da kalayım bir ay. Ondan sonra o sürede de şey yapayım. Şimdi konaklama için bir yer bulurlarsa, gerçi bizim karşıda da cami var bak mesela orada şey yapar. <laughs> Konaklama için bir yer bulurlarsa, yani uygun bir yer bulurlarsa, teyze, amca veya bir otel falan, fiyat da yüksek olmadığı için otel bile kiralayabilir. Bulurlarsa şunu yapmalar lazım. Bak Azerbaycan'dan gelen öğrenciyi hatırlıyorsun. Dedi ki hocam dedi, inanın dedi, burada kaldığım yerle Üsküdar Makam Atölyesi'nin dışında İstanbul'u bile gezmedim.
Ben yani İstanbul'da bile gezip hani şurayı gezeyim burayı gezeyim. Sadece kapandım oradan buraya. İşte budur. Benim de yıllar önce yaptığım şey buydu. İnanın Mısır'daydım, piramitleri görmedim yıllar sonra mezun olup dönerken. Dolayısıyla bu da öyle bir şey gerektirir. Madem günde bir ders alıyorsun, 2 saati o gün içerisinde bolca çalışıp öbür gün öbür 2 saati. Onu bolca çalışıp öbür 2 saati. O zaman işte başta sorduğun soru. O zaman 45 makam inan abartı değil. Hem öğrenilir, öğretecek seviyede öğrenilir ve iyi de uygulanır büyük muazzamı itibariyle. Ama sen 2 saati aldın gittin gezdin tozdun geldin falan filan. Ondan sonra 2 saati aldın birikti yavaş yavaş ya bu eğitim iyi değilmiş demeye başlarsın. Kendi kendine kendini kasarsın, yorulursun. Hatta şeytan biliyorum, böyle şeytanı iyi tanıyorum ben. Ya yani bu kadar para da verdik falan zaman dedirtir. Baştan net söylüyorum. 2 saati aldın, 24 saatinden 2 saat gitti, 22 saat. Ye, iç, gez, toz, en azından buna da 2 saatini çalışmaya ver. Günde 2 saat derse 2 saat çalışma ver yeter. Bak bunu söylüyorum buradan. Fazla değil. Ama sen 3 saat, 4 saat, 5 saat ver mükemmel. Ama 2 saat günde çalıştığına 2 saat ver. O 2 saati de bütünüyle vermen gerekmiyor. Bir 15 dakika dinlen gez sonra bir 15 dakika sonra gez bir 15 dakika. O kadar ağır ve yoğun değil. Bir de hocayı tanıyorum. Bu işi kolaylaştırıyor. Yani arkasından konuşayım şöyle. Hoca bu işi çok kolaylaştırıyor. Hoca burada arkasından konuşayım. Çok kolaylaştırıyor. Derste dersi çözme anlamında çok çalışmalarımız olacak.
Hocam bu derse peki nasıl katılım sağlayabiliriz kayıt olma?
Sadece seni arıyorlar o kadar. Benim haberim bile yok.
Hocam aşağıya o zaman iletişim numarasını ekleyeceğiz.
Tamam. Aşağıya yaz. Seni arıyorlar. Ondan sonra sen kaydediyorsun onları. Ondan sonra başlıyoruz. Okulların kapanmasıyla başlıyoruz. Çünkü Temmuz ortası itibariyle ben buralarda yokum. Tam okulların kapanmasından Temmuz ortasına da tam çok temiz bir ay var. O bir ay içerisinde gayet güzel. Evet, sosyal ağlardan ki görüyorsunuz arkadaşlar. Celal bana işaret yapıyor bizim sosyal ağları reklam yap diye. Şimdi sosyal ağlardan Mustafa'ya da çok teşekkür ederim. Editörümüz çok güzel paylaşımlar yapıyor. Mesela burada her günün hikayesinde, buradan çok açamadım. Her günün hikayesinde çok güzel paylaşımlar oluyor makamsal anlamında. Ve burada da bakın mesela en son işte usulle ilgili bu ne? Usulle ilgili bir paylaşım var. Ondan sonra siz dostlarımızdan solfej çalışırken
Si, do, la, si, sol, sol, do, re, si, si, sol, la, si.
yani bir öğrencimiz burada aldığı dersten sonra arabada giderken solfej çalışıyor. Zaten böyle olur. Bunun gibi başka öğrencilerimiz, burada yaptığımız meşk dersimiz, evet iyi ki bu konuda açılmış oldu. Arkadaşlar işte bu meşk dersimiz bütün sene boyu var. Bir de bu odada Bazıları onu soruyorlar bana Celal. Bu tarafta erkekler oturuyor, bayanlar da burada. İşte yani bayanlar olarak katılamıyor muyuz diye. Burası geniş bir salon. Burada onlar, şurada onlar oturabiliyorlar ve sazlarımız çok sağlam ve seyir zenginliği arkadaşlar bakın. Seyir zenginliği denen şeyi çok önemseyin. Bu oldu mu makamları uygulama çok daha kolay. Üsküdar Makam Atölyesi olarak önce makamın teorisini anlatıyoruz. Her neyse o ilgili makam. Sonra o makamın karakteristiğini, seyirlerini, zenginatı anlama anlamında bir şarkı ki bu şarkı 2 oluyor, 3 oluyor. Sonra ilahiler ve dersin son bölümünde mesela sadece ben konservatuvara gideceğim veya müzik bölümüyle ilgileniyorum diyenler son bölümde kalkabilirler, çıkabilirler veya nasıl oluyormuş diye dinleyebilirler. Son bölümünde de bu makamla ilgili Arapça beyitler ve onun Kur'an'a tatbiki. Yani o makamın, bakın bu kadar makamın, 45 makamın değil, biz en son işlediğimiz makamlarla yani belki 50-60 makamın Kur'an tatbikini yapıyoruz. Yani bu konuda gönül rahatlığıyla böyle bir yer yok diyorum şu gök kubbe altında. Çünkü Mısır'ı biliyorum, Ürdün, Fas oraları gezdim biliyorum, Türkiye'yi de biliyorum. Herkes bunun ya müzik tarafıyla ya da sırf Kur'an tarafıyla, Kur'an tarafıyla uygulandığı halde müzik o teorisiyle uğraşmayanlar var. Benim ise ta çocukluk TRT Çocuk Radyosu'ndan başlayan çok ciddi bir müzik eğitimin, Emin Ongan'dan tutun, işte çok değerli Mustafa Sağ Yaşar'dan, Çiğdem Yarkın değerli hocasından, yani üzerimde emeği olan çok Avni Anıl hocalar ve çok hocalar var. Hem müzik teorisi ciddi anlamda işleniyor, hem de hani acizane 94 birinciliğiyle yani onun Kur'an'a tatbiki noktasında da ciddi uğraş veriyoruz derste. Çok değerli de hocalarımız var burada. Birisi burada ara sıra göz göze geliyoruz, Murat Hoca olsun. Şu an aramızda olmayan Hakan Hoca olsun. Onlar da yardımcı oluyorlar. Siz bu işi aşk derecesinde öğrenmek istiyorsanız kendinizi buraya atın, gerisini boş verin. Bunu da reklam olarak söylemiyorum. Gerçekten bir dostane tavırla öğrenmenizi, Türkiye'de bu işin yayılmasını önemsiyorum. Çünkü bizde bu iş emekliyor yerlerde. Ama Endonezya'da, Malezya'da, İran'da, onlar Mısır'ı saymıyorum zaten. Azerbaycan'da, Balkan, yani biz daha hala yani müziğe bakış açımız, bunun Kur'an tatbiki açımız. Halbuki bu coğrafyalarda sesler de çok güzel, edalar da çok. Ha bu arada tavır da gözetmiyoruz, onu söyleyeyim. Tavır gözetmiyoruz. Hani Türk ağzı, Arap ağzı falan diyorlar ya, makam onu gözetmez. İsteyen İstanbul ağzıyla Türk makamı dediğimiz şekilde okur. İsteyen Mısır ağzı denen, yani Mısır ekolü, yani okur. Makam bunlara gözetmiyor. Makam doğru ses baskısı yap da gırtlağını, tavrını nasıl yaparsan yap. Benim senden hissettiğim ha bu güzel Hicaz demem lazım. Bir bu, ikincisi de bunu da söylemeden çekinmiyorum, affınıza sığınarak. Burası arkadaşlar hani Kur'an kursu da değil.
Yani bazı arkadaşlar gelip tamamen sadece Kur'an-ı Kerim'e tatbik, ezana tatbik. Dersimiz o değil. Dersimiz 4 bölümde düşünülsün. Bir, makamın teorisi, müzik teorisi çok iyi öğrenilecek. Bir yarım saat alacak. İkincisi şarkılar. Yani bazı arkadaşlar öyle diyor, hocam çok ağır şarkı ya diyor, işte bilen piyasadan. Yani ben sizi eğlendirmeyi çok severim. Piyasadan bir şeyler söylüyorum ama o değil. Kırdın ümidimi yıktın. La diyeze bu kadar dokunan bir segah getirin bana, onu işleyelim yani. Peki la diyeze dokunmadan segah işlenir mi? Yedenini bu kadar seven makam yok diyoruz. İşte her makamın karakteristiğini gösteren şarkıları seçtim. Ve bir de o ağır ağır ses baskıları o makamı o kadar güzel öğretiyor ki. Gezdim dikenli aşk yollarında ile öğrenemiyorsunuz o ses baskılarını. Çünkü hızlı geçiyor sesleri. Sen o seslere basa basa güzel güzel oturtman lazım. Mesela segah için konuştuk. Bütün makamlar için geçerli bu. Evet arkadaşlar, bilmiyorum kaç dakika oldu? 3 dakika oldu mu video? <laughs> Evet.
İnşallah derslere bekliyoruz öğrencilerimizi.
Derslere bekliyoruz arkadaşlar. Gelin burada güzel bir gönül bağı kuralım sizle. Yıllardır binleri aşkın öğrencilerimiz var. Gerçekten onlarla da gönül bağımız oluştu. Göreceksiniz ki sadece makam değil, farklı makamlarda da likulli mekamin makal, her makamın söylediği bir şey var. Farklı makamlarda da muhabbet edeceğiz. Muhabbetiniz bol olsun. Şimdiden iyi bayramlar.